Rüyada şapka görmek ne anlama gelir? Rüyada şapka görmek, feraha, huzura ermeye, yeni ve güzel bir şapka taktığını görmek, yeni bir aşka ve mevki kazanmaya delalet eder. Rüyada eski ve yırtık bir şapka takmak, sıkıntı ve üzüntüye, bir kızın ya da erkeğin size şapka taktığını görmesi, onunla evlenmeye işaret eder. Rüyada şapka almak, sevindirici bir haber almaya, şapka yırtmak aile ile olumsuzluk yaşamaya delalet eder. Rüyada şapka üç şekilde yorumlanır. Geniş kenarlı güneşten korunmak için hasırdan yapılmış şapka giydiğini görmek, sıkıntılardan kurtulmaya, fötür şapka giydiğini gören feraha ulaşmaya, kumaştan şapka giymek sıkıntı ve kedere delalet eder. Rüyada şapka görmek babayı simgeler, bazen yüksek bir makama, mevkiye, kısmetin açılmasına, uzak bir yolculuğa, memur olmaya, askere gitmeye delalet eder. Rüyada şapka takmak sıkıntıdan kurtulmaya işarettir. Aşırı süslü ve tuhaf görünümlü bir şapka takmak yabancı hayranlığına delalet eder. Rüyada şapka görmek, rüya görenin işinden ayrılıp kendisinin mutlu olacağı daha güzel başka bir işte çalışacağına işaret eder. Eğer dul bir kimse bu tür bir rüya görürse, rüya görenin yeniden evleneceğine işarettir. Eğer başındaki şapkanın düştüğünü görürse, o kimsenin üzüntülü bir haber almasına delalet eder. Rüyada şapkanın siyah olması itibarın artmasına, kırmızı olması olumsuzluk yaşamaya, sarı renkli şapka takmak ise sağlığına dikkat etmesi gerektiğine delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.